Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Burası Sözün Yankısı. Bugün yine kelimelerin kalbimize dokunan seslerini birlikte dinleyeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Bugünkü konumuz Kaderin El Yazısı, Rızanın İncelikli Sanatı. Bazen hayat okumakta zorlandığımız bir kitap gibidir, değil mi? Sayfaları çevirdikçe karşılaştığımız bazı bölümler bize ağır, bazıları ise anlamsız gelebilir. Oysa derin bir inançla bakmayı öğrendiğimizde her cümlenin ve hatta her virgülün bir anlam taşıdığını fark ederiz, değil mi? Kadere olan rızam, yazana olan sevdamdandır sözü işte tam da bu noktada devreye girer ve hayata bakışımızı kökten değiştirir. Oysa rıza pasif bir kabullenme değildir. Rıza çoğu zaman yanlış anlaşılır. Boyun eğmek, pes etmek veya mücadeleden vazgeçmek olarak algılanır. Oysa gerçek rıza aktif bir güven halidir. Tıpkı bir çocuğun dünyayı henüz tanımıyor olsa da onu güvende tutan ailesinin ellerini sımsıkı tutması gibidir. Yolun nereye çıkacağını bilmez ama elini tutanın sevgisine ve iyiliğine o kadar çok güvenir ki endişe duymaz. İşte kader karşısındaki rızamız da Yaradan'a olan bu çocuksu saf sevgimiz ve güvenimizden doğar. Sevgi her şeyi anlamlı kılan anahtardır, değil mi? Bir şeyi veya birini sevdiğinizde onunla ilgili zorluklara katlanmak tahmin ettiğinizden daha hafif gelir. Çünkü sevgi bakış açınızı değiştirir. Zahmeti hizmete, sıkıntıyı sabrın meyvesine, kaybı ise aslında daha büyük bir kazanca açılan kapıya dönüştürür. Hayatımızdaki nedenlerin cevabını her zaman bulamayız. Neden o iş olmadı? Neden o ilişki yürümedi? Neden sağlığımızı kaybettik? Bu soruların cevapları bazen bizim için saklı kalır. Ancak inanırız ki bu hikayeyi yazan bize duyduğu sınırsız sevgi ve şefkatle hareket eden yüce bir kalemdir oysa. O zaman neden sorusunun yerini ne öğrenmeliyim veya bu beni nasıl dönüştürüyor soruları alır. Yaşamadıklarımız da bir lütuf olabilir mi? Belki de en zor soru ne yaşamadığımız üzerine düşünmektir. Hayalini kurduğumuz o kariyer, o evlilik, o seyahat, onları niye yaşamadık? Belki de bizim için gerçekten hayırlı olmadıklarından olabilir mi? Belki de bize daha çok yakışacak, kalbimizi daha çok vuracak, ruhumuzu daha çok besleyecek bir yol için saklıyorlardır. Vardır bir bildiği demek bu sırra teslim olmanın en zarif ifadesidir.
Pratik hayatta rızayı nasıl buluruz? Şükür günlüğü tutarak her akşam gün içinde size iyi gelen, sizi gülümseten 3 küçük şeyi yazın. Bu zihninizi eksiklere değil, mevcutlara odaklanmanızı sağlar. Geriye dönüp bakın. Geçmişte size çok zor gelen ama şimdi bakınca sizi güçlendirdiğini veya size önemli bir ders öğrettiğini fark ettiğiniz bir olayı düşünün. Kontrolü bırakın. Her şeyi kontrol edemeyeceğinizi kabul edin. Sizin vazifeniz elinizden gelenin en iyisini yapmak. Sonucu ise hayatın akışına ve o yüce kudrete bırakmaktır. Sonuç olarak kader bir nehir gibidir. Bizler onun akışına karşı kürek çekmek yerine akışına güvenerek etrafımızdaki manzaranın, bize sunulan derslerin ve güzelliklerin tadını çıkartabiliriz. Çünkü o nehri bizi en güzel kıyılara, en güvenli limanlara taşıyacak olan bir kaptanın yönettiğine inanırız ve bu inanç sevgimizden beslenir. O sevgi var oldukça rıza en derin huzurun kapısını aralar. Sevgiyle ve güvenle kalın. Hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.